Adam Abdülhatif, soyadım Yiğit. Çorum'un Menengiç şehrinde içerisinde oturuyorum. E, 69 yaşındayım. E, vallahi 28 senedir e, ne gelelim var ne gidelim. E, burada tek başıma yaşıyorum. Gördüğünüz gibi e, bütün köy halkı burayı terk etti. Bu şekilde ee, çocuklarımdan bir fayda gö göremiyorum. E, hayatıma bu şekilde devam ediyorum. Söyleyeceklerim bu, bu kadar. <laughs>